Evet. Dostlar, Berken Motor'daki işimizi de hallettik. Yavaş yavaş iş yerimize dönelim. Dediğim gibi malum bugün çok fazla işimiz var. Kameranın açısıyla uğraşmaktan sıkılıyorum bazen ya. Bu arada motosikletimin ruhsatı yok ya. Ruhsatını bulamadım. Büyük bir ihtimalle bizim Anıl'da kaldı. Veya Uğur bindi bir ara, Uğur'da kaldı. İkisinden biri. Oo. Evet. Otobandan gidelim. Hiç girmeyelim. Gereksiz yere. Trafiğe. Bunda da kocaman bir tur camı var ama gene deli dehşet rüzgar alıyorsunuz. Şu Honda'ların şu muhabbetini anlamıyorum arkadaş ya. Ya bir tane yani vites göstergesi koysanız ölür müsünüz arkadaş ya? İnsan kaçıncı viteste olduğunu bilmiyor. Allah'tan devir saati var da az çok oradan anlıyorsun. Motorlar sessiz çünkü, güzel motorlar. Ama dediğim gibi bir vites göstergesi olsa çok daha güzel olur.
Enteresan insanlar. Birçok Japon'da yok bu arada bu hikaye. Bana çok saçma geliyor. Olması gerektiğine inanıyorum. Artık Çin motorlarında bile var ya. Vay, trafiğe bak. Tabii Çeşme, Karaburun, Mordoğan. Hepsi bu istikamette olunca trafik de ister istemez yoğun oluyor. Herkes o istikametten geliyor. Evet, biz de kendimizi sola atalım. Herkeste aynı sıkıntı var. Motosikletler istediğin fiyatlara satılmıyor. Daha doğrusu satışlar azaldı. Kampanyalar başladı. Bu arada distribütörler hedeflerine her şekilde ulaşıyorlar. Kampanya mampanya falan yapıyorlar ama işte satıcı bayiler onun sıkıntısını ciddi anlamda yaşamaya başladılar. Yani adam çat diye bir kampanya koyuyor. Sen o kampanyadan motosikleti önce almış oluyorsun. Sana bununla ilgili farkı yansıtmıyor veya hesabına çekmiyor. Sen orada eksi pozisyona düşüyorsun. Yani sağ olsun adamlar tam tüccar zihniyetiyle hareket ediyorlar. Gerçi belki doğrusunu yapıyorlar ama hani biraz hakkaniyetli, vicdanlı olması gerekiyor bana sorarsanız. İşte bu şeyden kaynaklanıyor. Yani geleceği çok fazla düşünmeden bizim Türk mantığı hap yap para kap. Hani benim için bayi çok önemli. Ben bayi korumak için elimden geleni yapıyorum. Hani biliyorsunuz birçok yerde direkt bana ulaşan müşteriye ben zaten satış yapmıyorum. Onu bayilere yönlendiriyorum. Bayiler üstünden satış yapılsın diye uğraşıyorum. Ama adam bir kampanya yapıyor. Benden motosiklet alırsanız şu kadar vade farksız taksit yaparım. Kampanyadan sizi yararlandırırım diyor. E, bayinin elindeki motorda çakılı kalıyor. E, bayiler de sıkıntıya düşüyor ister istemez. Yani ticaretin tadı kaçıyor.
Çanta açık kalabilir diye hep korkuyorum. O yüzden çantaya bakıyorum. Malum cüzdanlar, telefon falan hepsi orada. Evet. Amcamın torku çok yetmiyor. Yani hafif bir vuruntu yapıyor. Güçsüz motor olunca alt devirlerde torku da aşağıda olmayınca. Evet, bu arada son vitesteyiz. Altıncı vitesteymişiz. İşte adam bir gösterge koysa şuraya. Şu an inanın var ya, kendi sesimi kaskın içinde duymuyorum. Hani o konuda Ducati'yi çok arıyorum ya. Benim şu ana kadar bindiğim rüzgarı en iyi kesen makinelerden teki o şu anda. Hiçbir makine bu kadar rüzgarı kesmemişti. Ha, bir de Goldwing. Gerçi Goldwing'de de deli dehşet bir cam var zaten biliyorsunuz. Hani onun da kesmemesi imkansız gibi. Bu arada bu motorla beni kimse tanımıyor haklı olarak. İnsanlar alışmış bizim Aquila'ya. Aquila'nın sağında solunda Gecko amblemleri falan var. Logolarla süslü, yazılarla süslü. O yüzden Aquila'yı herkes tanıyor. Bu arada her an bir C F moto alabilirim. Bir scooter da olabilir. Bizim Sema da motor istiyordu. Ona bir scooter alabilirim. Gördünüz mü gerizekalıyı? Hiç sağına soluna baktığı yok. Kafayı bile çevirmiyor ya. Sinyal yok. Aman abi ya. Benim de vardı bu kasa B M W'den bir tane. Allah'ım bu ne ses ya Rabbim. Dediğim gibi hiçbir şey duymuyorum. Kendi konuşmamı bile duymuyorum. Söylenecek söz bittiyse bize çekip gitmek düşer. Vay. Kinayeli güzel bir laf koymuş. Yaptığı işle de uyumuş arkadaşın. Söylenecek söz bittiyse bize çekip gitmek düşer. Güzel. Bu arada bugün bu motoru da götüreyim bırakayım artık ya. Ulan gene mi trafik? Vallahi aynen öyle. Ne alaka ya? Bugün bu saatte trafik olması burada.
Ay ay ay. Ha, hız biraz düşünce hiçbir şey kalmıyor ha. Gayet ses güzel. Ama böyle seksenlerin üstüne falan çıktığın zaman farklı bir alemdesin. Kendi sesini duyamıyorsun. Niye bu kadar? Yo, trafikte açık aslında, öyle çok da tıkalı değil. Eray, yıka arabanı Eray. Bak, insanlar bile yazmış. Gerçi çocuğun araba çok kirli değil ama. Nedense yazmışlar, Eray abicim yıka arabanı. Ne enteresan insanımız var değil mi? İşin gücün yok. Bir başkasının arabasını alıp parmaklayıp üstüne böyle yazı yazman, elini kirletmen falan. Diyecek bir şey yok. Enteresan milletiz. Oo, sanatsal çalışmalar bile yapmış ya. Patiler, matiler, kalpler. Ben de bu hafta uzun yol yapabilirim. Mersin'e kadar falan sürebilirim motorla. Hani hiç belli olmaz. Onun için bu hafta Akila'nın bir yağına suyuna bakmak lazım. Bizim Akila özellikle biraz sıkıştırıp sürüyorsanız bir tık yağ yakıyor. Yani bir altı yedi bin kilometrede falan bir litreye yakın bir yağ istiyor. Eğer dediğim gibi sıkıştırıyorsanız, biraz arada performans yapıyorsanız. O yüzden geçen hafta biraz ilave ettim. Ama gene de bir bakmak lazım. Hatta bir gizemlere götürüp hani uzun yola çıkacağız, bir şuna bakın demek lazım. Hafta sonuna doğru bakayım ne günü çıkarım yola. Ona göre ufak bir ayar yapayım. Bu arada bizim Berdan'la konuştuk sabah. Berken motordayken aradı. Ee, aldığımız projelerle ilgili bu hafta yoğun bir gün olacak. Yani birkaç tane iş var. Yunusoğlu'ndan aldığımız bir proje var. Filyos'ta aldığımız bir proje var. Miaport var. Bunların hepsinin özel bazı işleri var.
Projeye ait. Onlar falan bayağı yoğun olacak. Yeni ürünlerimiz falan var. Yani onları bile çıkarmaya fırsatım olmadı. Ama çıkarmamız lazım artık, yeter yani. O kadar tasarımını yaptık, çalışmalarını yaptık. Artık bu ürünlerin çıkması lazım. Özellikle bu sene fuara kadar yeni B M W bin üç yüz serisiyle alakalı yan ayak genişletme, radyatör konuma, işte nereden bileyim, gidon yükseltme özellikle soran çok fazla var. dokuz yüz serisi için, sekiz yüzler için, yedi yüz elliler için falan bunlarla ilgili benim çalışmaları bitirdim aslında ama numuneleri falan yapıp deneyip arkasından seriye girmem lazım. Bu konuda geç kalıyorum. Bu arada yeni bir patent çalışmam daha var. Ee, gidon yükseltme ile alakalı. Ee, tank pedimiz altı modelde kalmıştık. altı modelin, iki modelin kalıpları bitmek üzere. Bu altı modelin artık yan petlerine de geçmeyi düşünüyorum. Yani şu anda bir iki tane çalıştığım yan pet var. O yan petleri de artık hayata geçirmem lazım. Yani bitirmem lazım. Onlara bakmamız lazım. İşte görüyorsun abi, yeni E-kasa. Yıldızlar hiçbir şeye bu kadar yakışmıyor. Gerçekten son kasa efsane oldu ya. Hani bu mudur? Vallahi bence budur. Ama halen baktığım zaman işçilikle ilgili halen sıkıntılar var ya. Hani bu kadar olgunlaşmış bir markaya işte bunu Audi'de göremiyorsunuz ya. Audi tam öyle. Her şeyle birebir süper yani. Buradan bize müsaade ederler mi acaba? Abicim döndün de keyfi hizmete mahsustur. Güzel yazı. <laughs> Harbiden çok güzel yazı ya. Keyfi hizmete mi mahsustur? Gerçi babacım bunu yazmana gerek yok ki zaten şu an hükümet bunu zaten uyguluyor. Genel olarak uyguluyor.
Bunun hepsi keyfi hizmete mahsus. Şuradaki U çeken araçlar çok ciddi sıkıntı çıkarıyorlar arkadaş ya. Hani Allah Allah, çok enteresan bir trafik var ya. Evet, şu kamyoncular trafiğinden nefret ediyorum arkadaş ya. Her buraya geldiğimde yani üç aşağı beş yukarı hemen hemen her zaman yaşadığım problem. İşin kötü tarafı başka giriş yok. Bir de ta aşağıdan Pınarbaşı merkezden gelen yol var ama onun için de yolu bayağı ciddi anlamda uzatman gerekiyor. Buradaki kavşaklar çok dar. Asıl problem o. Yani kavşak bir tane tırı zor alıyor ya. Kavşağa girdiği zaman tır tam kapatıyor zaten ışıklarda durduğu zaman. Adamlar da haklı. Burayı ta, şey kamyon garajı olarak tasarlamışlar. Daha doğrusu kamyoncular bölgesi. İşte nakliye ambarları, ıvırlar zıvırlar falan burada. E kardeşim bunu tasarlıyorsun ama yolu düzgün tasarlamıyorsun. Yollar daracık. Yollar kaldırmıyor ki. E tutuyorsun, belli girişler veriyorsun ve o girişler yüzünden zaten trafik tıkanıyor aynı zamanda. Bunları hiç dikkate almıyorsun. Dikkate almadığın zaman da trafik böyle Arap saçına dönüyor. Daha önce de bahsettiğim gibi burayı taşıyacaklar Turgutlu tarafına. Hatta başlandı falan dendi bir ara. Bütün nakliyeciler oraya gidecek, orada bir lokasyona yerleşecek falan dendi ama vallahi daha halen herhangi bir hareket yok o tarafla alakalı. Allah Allah. Hiçbir yazı yok, yazısız. Şimdi bu arkadaş mesela sola dönecek. Babacan nasıl döneceksin sola ya?
Evet, amcam yol verdi, Allah razı olsun. Buraya kadar. Emmi, ters yerden geliyorsun emmi. Umurunda değil ki emminin. Emmi zaten ters yoldan uğraşıyor. Emmicik. Emmi bir de emmicik. Aslanım benim be. Kask yok. Telefonu koymuş dinliyor. Ulan ben bu kadar şey değilim ya. Becerikli değilim arkadaş. Yani telefon elimde, mesaj çeken mi aramazsın? Telefonda konuşan mı aramazsın? Oğlum telefonu düşürsen ne olacak ya? Abo, bu ne? Limitlerini aşmış bir araç. Bravo. Hop. Pip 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 pip. Bir tane şey vardı, çizgi film vardı ya. Roadrunner mıydı? Pip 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 pip. Bu arkadaş da ondan herhalde. Evet, az kaldı iş yerimize gelmemize. Birazdan iş yerindeyiz. Ay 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 ay. E abicim nasıl bir sinyal verdim be, insafsız ya. Dibine gelince sinyali açıyor arkadaş ya. <laughs> Ya arkadaş bunun frenleri harbiden bizim Akila ile kıyasladın da yok gibi bir şey ya. Evet, mekanımıza geldik.